Bakıyorum sadece. Tamam. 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 Acıdı mı çok?
Hayır. 10 üzerinden demeyeceğim.
Ha, 10 üzerinden desenize ya. Evet. Bizim klasik 10 üzerinden kaç?
3.
Oo, çok iyi. Ama sıfırda olabilirdi. <laughs> Kesti benden. Neyse. Gördüğünüz gibi diren çekilmesi.
Psikolojik o da.
Ha, evet değil mi?
3. Evet, psikolojik acıyacak hissi hissetmek.
Evet, evet. Evet, çok güzel. Bence de.
Yoksa 3 bile değil yani.
Değişik bir his aslında ya.
Evet.
His oluyor. Değişik bir his oluyor çekilirken. Aslında acı değil de o his hani değişik bir his gerçekten de.
Evet. Evet, evet. Acımıyor.
Evet, tamam. Şu an var ya yok değil mi acı? Bitti mesela, çektik.
Yok yok, çektikten sonra da hiçbir şey yok.
Hiçbir şey hissedilmiyor. Hemen de bilgi vereyim. Hastamıza liposuction, bacak bölgesinde liposuction, karın bölgesinde liposuction ve mini karın germe ameliyatı gerçekleştirmiştik. Mini karın germe ameliyatında göbek deliğinin yeri çoğunlukla değişmez. Hastamızda da göbek deliği yeri aynı kaldı. Alt kısımdaki fazla deriyi çıkartmıştık. Bugün ameliyatımızın üzerinden 4 gün geçti. Drenleri bir gün geç aldık. Dün benim çok uzun bir ameliyatım vardı. Hastayı gece vakti hastaneye çağırmayayım diye. Normalde 2 gün 3 günde mini karın germeden sonra drenler çekiliyor. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.